Oha, saat ne zaman beş oldu lan? Oha, saat ne zaman beş oldu? Ulan düğüne geç kaldım.
Abicim bir tünele girdik. Kaç saat oldu hala çıkamadın mı? Alo. Ya kardeşim alo. Kardeşim bak yarın sakın geç kalayım deme ha. Çok heyecanlıyım. Dün gece uyuyamadım hiç. Ya kardeşim neredesin sen ya?
Alo. Ya tamam be Şevket. Amma panik yaptın mı oğlum? Geliyorum, geliyorum merak etme. Kardeşim o saatte orada olacağım işte, tamam mı?
Biliyorum çok önemli ama gelemiyorum. Ali bir saniye söyle.
Amirim, kertenkelenin kullandığı araçla henüz temas sağlanamadı.
Oğlum o adam bu gece bulunacak. Hiçbiriniz o adam yakalanana kadar eve gitmeyeceksiniz. S**erim çarkınıza. Hadi bana haber verin.
Peki.
Alo. Hale. Kertenkelenin peşindeyim. Tamam Hale, tamam. Tamam geliyorum, tamam.
Bu sefer yakalanır mı?
Bilmiyorum. Ulan her yerde polis var. Yine ara sokaklara dalalım bari.
Renkli kravat denemek ister misiniz beyefendi?
Yok sağ ol.
Peki üstünüzdekiler kalacaksa kıyafetlerinizi paketleyeyim mi efendim?
Gerek yok. Kıyafetlerimi çöpe atın. Kıyafet biriktirmeyi sevmem.
Beyefendi affedersiniz, ödemeyi unuttunuz sanırım.
Biliyorum.
Ne dedi?
Biliyorum dedi.
Neyi biliyor?
Bilmiyorum. Adam yaşamasını biliyor.
Bitti abi.
Bitti mi?
Ya ne bitti oğlum? Şu arka camlara doğru ya. Oraya bir çiçek bir çiçek tak.
Abi çiçek gibi araba zaten. Bu arabayı süslemek günah.
Allah Allah.
Oğlum gevezelik yapmasana. Müşteri ne diyorsa onu yap sen.
Sonuçta bu iş yani parasıyla değil mi ya? Bir kere araba süslüyoruz yani şurada. İster çiçek taktırırım, ister çelenk taktırırım değil mi ya?
Kesinlikle.
O bir şey değil de borcumuz ne kadar?
Normalde beş bin lira. Ama siz yabancı değilsiniz. Üç bin beş yüz lira olur size.
Üç bin beş yüz.
Evet.
Olur.
Allah Allah. Görüyor musun işte ben cüzdanı unutmuşum ya. Ama neyse ruhsat yanımda. Buyurun efendim. Ruhsat sizde kalsın şimdilik.
Ruhsat olmaz. Arabayı bağlarlar.
Aa, araba bağlanır ya. Hah! Bendeki dalgınlığa bakar mısın abicim ya? Olur mu hiç ruhsatsız yola çıkılır mı? Sen harbi hayatımı kurtardın benim. Hayır şimdi buradan çıktığımı düşün. İleride bir çevirme bir şey oldu. Gel de şimdi trafik polisine ruhsatı benim çiçekçide unuttuğumu anlat yani. Ha ondan sonra gelinle damadı beklet. Adamların hayatını karart icabında. Şu düğün teranesi yüzünden aklım bir karış havada vallahi. Sen var ya abi, harbiden tebrik ederim. Allah senden razı olsun. Hayırlı işler abi, çok sağ ol. Ruhsatı bırakıp gidiyorduk az kalsın. Al kardeşim, eline sağlık. Hadi bakalım.
Bu kim ya?
Tanımıyorum patron, ilk defa gördüm.